Merhaba, benim adım Evren. Bugün size tuvalet iletişimini anlatacağım. Tuvalet iletişimi, tuvalet eğitiminden farklı olarak doğumdan itibaren kullanılabilen bir yöntem. Aslında yöntem demek de çok doğru değil. Bu tamamen doğal bir süreç. Nasıl bebeğimizin karnı acıktığında onu emziriyoruz, uykusu geldiğinde yatağına yatırıyoruz. Tuvalet iletişiminde de bebeğimizin tuvaleti geldiğini anladığımız zaman onu tuvalete tutuyoruz. Basitçe yaptığımız şey sadece bu. Yani sinyallerini alıp onunla iletişim kurarak, onu anlayarak onun bu ihtiyacını karşılamasına yardımcı oluyoruz. Tuvalet iletişiminin tamamen özü, felsefesi, her şey burada yatıyor. Sadece ihtiyaçlarını karşılıyoruz bebeğimizin. Doğumdan itibaren dedik. Evet, bu doğumdan itibaren kullanılabilen bir yöntem. Bilinenin aksine bebekler iki yaşından sonra tuvalet eğitimi vermek çok doğru, doğru değil. Yani asıl psikolojisini <laughs> bozan biraz iki yaşından sonra zorlamak, eğitim vermek, eğmek, bükmek oluyor. Bu tamamen e, iletişime dayalı, bebeğinizin anlayıp onun ihtiyaçlarını karşılamaya dayalı bir sistem, bir iletişim kuruyorsunuz. Ee, şefkatli bir iletiş-, iletişim bu. Ee, ihtiyaçlarını karşılamış oluyorsunuz bebeğinizin ve bunu görmüş oluyorsunuz ve bebeğiniz bunu bildiği için, sizin ihtiyaçlarını karşıladığını bildiğiniz için sizinle iletişime geçiyor bu konuda. Size daha çok sinyal vermeye başlıyor. Bir yerden sonra da zaten kendisi bunu hallediyor. Ama e, yanlış anlaşılmasın, tuvalet iletişiminin e, amacı kesinlikle tuvalet bezini bırakması, tuvalet bağımsızlığı kazanması değil. Tabii ki bu yan etkisi olarak yani uzun vadede olacak bir şey ama bunun, yani buna odaklanmış bir süreç değil. Yani nasıl emzirmenin hedefi emzirmeyi bırakması, emmeyi bırakması değilse tuvalet iletişiminin hedefi de tuvaletine bağımsızlığını kazanması gibi lineer bir süreç takip etmiyor. Ee, sadece karşılıklı iletişim dediğimiz gibi burası çok önemli. Çünkü genelde itirazlar bu noktada geliyor. Ee, işte ne, bebeğim ne zaman bezden kurtulur? İşte erken be-, tuvalet eğitimi vermek be-, bebeğimin psikolojisini bozmaz mı? Hayır, böyle bir şey yok. Zaten biz e-, dediğim gibi eğitim vermiyoruz, tuvalet eğitimi vermiyoruz. Bu tamamen anne babanın algılarını açmaya, bunların bu konuda bir farkındalık kazanmalarına, bebeğinizin tuvalet ihtiyacını olduğunu fark etmenize, e, yarayacak bir, e, bir yöntem. Ee, onun dışında hiçbir şekilde baskı, zorlama hiçbir şey yok. Ki zaten, e, Freud'un ben orijinal makalelerini de okudum, inceledim. Orada da erken tuvalet eğitimi bebeğinizin psikolojisini bozar gibi bir şey kesinlikle yazmıyor. Hatta zaten o dönemde bin dokuz yüz üçte yazmış bu makalelerini, infantile sexuality üzerine, işte bebeklerde erken cinsel haz dönemlerini tanımladığı makalesinde. O dönemde erken tuvalet iletişimi diye, tuvalet eğitimi diye bir şey de yok zaten. Ve yazdıkları kesinlikle çok çarpıtılmış. Ayrıntılı bilgilere bakabilirsiniz. E, Tuvalet iletişimi kitabımızda ya da Facebook grubumuzda da var zaten, bunların hepsi paylaşıldı. Ee, bir de ha, kas gelişimi miti var. Ee, kas ge-, bu da, bu da bir mit. Bunu da ilk kez bin dokuz yüz altmış iki yılında çocuk, bir çocuk doktoru Brazelton, Doktor Bre-, Brazelton diye birisi ortaya atıyor.
Fakat, e, o da yani onun da orijinal makalesi okunursa kasların gelişmediğini söylemiyor ve şunu söylüyor makalede de dokuz ay, bebeğiniz dokuz aylıkken etkin bir şekilde sfinkter kaslarını kullanabilir diyor ama bu da çarpıtılmış. Ama şunu bekleyin diyor, işte hazır bulunuşluk sinyallerini ilk kez o tanımlıyor. İşte on sekiz ayı beklememiz gerektiğini, hatta otuz aya kadar beklenebileceğini söylüyor bu sinyallere göre. Ama bu sinyaller de yani sonuçta bunlar tamam, yani zaten bu e, araştırma da daha sonraki yıl ortaya çıkıyor ki Pampers Bez firması tarafından, bunu, e, bunu ortaya çıkaran Procter and Gamble tarafından desteklenmiş bir araştırma. Hatta daha sonra Doktor Brazelton Pampers altı numara bezlerini çıkarttığında onların reklamlarında da oynuyor. E, artık büyük beden bezler var, çok mutluyum falan <laughs> diyor nedense. E, tabii koca bir endüstri var bunun arkasında. E, öyle, öyle de bakmak lazım. Her neyse, konumuza dönecek olursak, ha, bu sfinkter kaslarını bebekler etkin bir şekilde kullanabiliyorlar. Doğumdan itibaren var bu. Yani diğer memeli hayvanların yavruları gibi bizim bebeklerimiz de memeli birer hayvan olduğunu düşünürsek onlar da etkin bir şekilde bu kaslarını kullanabiliyorlar. Doğumdan itibaren kullanabiliyorlar ve bize bunun işaretlerini veriyorlar, söylüyorlar. Gerek beden diliyle anlatıyorlar, gerekse ağlamalarıyla anlatıyorlar. Ee, ve biz bunu aldığımızda, tuvalete tuttuğumuzda gerçekten çok huzurlu ve mutlu büyüyorlar. Ee, ben bunu ikinci bebeğimle yaptım, uyguladım. İlk bebeğimde ben de işte aman o nasıl olur, iki yaşını beklemek lazım diye ısrarla iki yaşını bekleyenlerdendim. Sonra fark ettim ki bebeğim gerçekten altını kirletmekten hoşlanmıyor. Ee, daha, daha doğrusu baba, babası <laughs> fark etti. Sonra ben de izleyince, bu gözle bakınca evet dedim, bebeğimiz altını kirletmekten hoşlanmıyormuş gerçekten de diye. Ee, ve uygulamaya başladım ve gerçekten e, ilk çocuğumla yaşadığım işte bu nedensiz ağlamalar, gece sürekli uyanmalar, bunların hepsi, hepsi geçti ve çok huzurlu bir şekilde büyüdü. Ve vakti geldiğinde de kendi kendine yürümeye başladığında, emeklemeye başladığında kendisi lazımlığına gidip işini halletmeye başladı. Ee, ve aramızda gerçekten çok farklı bir bağ kuruldu, yani çok şefkatli bir bağ kuruldu. Ee, onun ihtiyaçlarını anladığım için muhtemelen e, ve bunlara cevap verdiğim için o da bana gelmeye başladı, ihtiyaçlarını söylemeye başladı, dile getirmeye başladı. Ee, tuvalet iletişimi aslında hayatınızı çok kolaylaştıracak bir şey. Başlangıçta ilk seferde am- aman tanrım işte sürekli bebeğimin çişini kakasını mı izleyeceğim, bir de bu mu çıktı başıma diyebilirsiniz. Zaten bir sürü emzirmeyle ilgili problemler var, uykuyla ilgili problemler yaşıyorsunuzdur. Belki ikinci kardeşse, ikinci bebeğinizse e, kardeşlerle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz ama inanın bana tuvalet iletişimi gerçekten hayatınızı çok kolaylaştıracak bir e, çok kolaylaştıracak bir şey. Ee, yani çünkü bebeğiniz gerçekten ihtiyacı karşılandığında çok mutlu ve huzurlu oluyor. Bir de ekstra işte iki yıl boyunca bekleyip iki yıl sonra bu strese girmemiş oluyorsunuz. Evet, belki başlangıçta biraz daha efor sarf et, biraz daha emek harcamanız gerekiyor ama daha sonra işiniz gerçekten hem daha kısa sürede hem de daha kolay oluyor ve e, bebeğinizle gerçekten tuvalette de eğlenebilirsiniz. Yani bunu bu işi hani çiş kaka <laughs> olarak görmemek gerekiyor. Biz e, bebeğimle Tuvalet iletişimi kurarken yukarıda annem aşağıdan sesleniyordu. Kıskanıyorum ama çok gülüyorsunuz diye. <laughs> Yani gerçekten çok eğlenceli bir süreç olabiliyor bu. Ee, herkese tavsiye ederim. Ee, daha ayrıntılı bilgi için grubumuza bekleriz. Facebook grubumuza bekleriz ya da kitabımızı alıp okuyabilirsiniz. Tuvalet iletişimi sıfır on sekiz ay bebekler için Kural Dışı Yayınlarından çıktı. Ee, onun dışında işte grubumuzda paylaşımlar yapabilirsiniz. Ee, her türlü soruyu sorabilirsiniz. Yeni anneler, e, size özellikle ilk üç ay çok çok yardımcı olacak. Bir sürü sebepsiz ağlamayı sonlandıracak. E, bebeğinize çok daha yakın bir bağ kurabileceğiniz bir yöntem. E, nasıl mesela birkaç pratik bilgi vereyim. Hani ne yapmak gerekiyor, nasıl başlamak gerekiyor? Bir kere e, bebeğinizin tuvaleti geldiğini muhtemelen anlıyorsunuzdur. Yani emzirmeden sonra bu ıkınmalar, işte bacaklarını yukarıya çekmeler, ondan sonra e, böyle tiz bir sesle ea diye bir ağlama çıkarıyor olabilir. Bebe- bebeğinizi biraz gözlemledikten sonra zaten bunu çok kolaylıkla anlayacaksınız. Ee, bir sürü sinyal veriyor bebeğiniz. Ve bu zamanlarda alıp e, kollarınızda tutarak, sırtını karnınıza yaslayarak lavaboya tuttuğunuzda ya da bir leğene tutabilirsiniz yanı başınızda. Altına emzirirken bir kova koyabilirsiniz. Çok pratik şekillerde bunun da ayrıntılarını yine paylaştık e, çeşitli yerlerde. Bu şekilde tuvalete tutabilirsiniz. Yani aslında başlamanız için, yani hemen başlamamanız için hiçbir engel yok önünüzde. Bunun için sadece bir bebeğiniz ve sizin olması yeterli. Bir de boşaltım ihtiyacını giderebileceği bir yer olması yeterli. Ee, ve bu yöntemin sayesinde bebeğinizde pişik problemi olmuyor. Ee, ondan sonra gece uykusunu çok rahat uyuyor. Çünkü bebekler genelde şöyle oluyor. Anne, e, yeni anne işte emziriyor, bebeğini uyutuyor. Bebeğinin çişi olmadığını bilmediği zaman bezli bebek ne oluyor? Kirli, kendini kirletmeme içgüdüsü çok güçlü olduğu için kıvranıyor yapmamak için. Ağlıyor ve çişini yapmak istiyor ama tam uyanmadan da yapamıyor. Çünkü antidiüretik hormon diye bir hormonumuz var bizim vücudumuzda. O da geceleri salgılanıyor. İşte tuvaletini uykuda kirlet, kendini uykuda kirletmememiz, kendimizi uykuda kirletmemek için salgılanan bir hormon bu. Bu bunun yüzünden bebek uyanmadan, tamamen uyanmadan çişini rahatça yapamıyor. Ne oluyor? Emiyor, çişi gelmiş oluyor. Siz altını açmadığınız zaman rahatça yapamadığı için işte biraz daha emzirmek zorunda kalıyorsunuz uyuması için. Tekrar emiyor. E, bu sefer çişler daha da birikiyor. Tekrar uyanıyor beş dakika sonra. Derken böyle bu kısır döngüye giriyor ve ta ki işte tamamen uyanıp iyice ağlayıp bağırıp çağırıp altını değiştirene kadar, rahatça çişini yapana kadar. Ee, bu gerçekten yani uyku konusunda da yardımcı oluyor size. İşte fizyolojik konularda da, temizlik konusunda, pişik konusunda, her konuda çok rahat edebileceğiniz bir iletişim, yöntem. En çok da iletişim konusunda çok rahatlayacaksınız. Bebeğinizle gerçekten çok daha yakın olduğunuzu fark edeceksiniz bu sayede. Hepinize mutlu iletişimler diliyorum. Teşekkürler.